Merhaba arkadaşlar, ben Doruk, kanalıma hoş geldiniz.
Çok eskiden bir koyun uyumak için içinden tavukları sayarmış. Ama her tavuk durup bir hikaye anlattığından sayma işi hiç bitmez ve koyun bir türlü uykuya dalamazmış. Uykuya dalamayan koyun. Anne, uyuyamıyorum. Ben de uyuyamıyorum. Sakin olun çocuklar. Tanıdığım bir koyun bu soruna çok güzel bir çözüm bulmuştu. Uykuya dalmak için filleri saymak yeterli. Çitin arkasında duran koyunu görüyor musunuz? Yüksek atlama şampiyonu olan ilk fili bekliyor. Heh, işte geliyor. Duyuyor musunuz? Bam, bam. İşte. Nerede? Tam orada. Uzaktan belli olmuyor ama kocaman bir fil. Sabredin, göreceksiniz. Bom, bom. Ağır olmak yükseğe sıçrayamayacağınız anlamına gelmez. Bu şampiyonun ne kadar yükseğe sıçrayabildiğini hayal bile edemezsiniz. Onun ne kadar yükseğe sıçradığını kendi gözlerimle gördüm. Öyle ki sıçramıyor, sanki uçuyordu. Çitin üzerinden geçerken sergilediği şu zarafete bakın. Bum, bum. Bu bir diye saydı koyun. İşte ikinci fil geliyor. Bam, bam. Birinciden küçük, daha hafif ama ondan daha yavaş koşuyor. Sanırım bir sorunu var. Yoksa çok daha hızlı koşabilirdi. Evet, sorun pijamasıymış. Bilin bakalım sıçrarken ne oldu? Pijaması düştü. Bam, bam. Aa, neredeyse çite takılıyordu. Bu iki diye saydı koyun. Sonuncu fil çok ufak tefek ama büyük bir hayalperest. Aklı hep bir karış havada. Ya ayağı bir dala takılır, ya çiçek koklamak için durur, ya da bir kelebeğin peşinden koşar. Sizce çitin üzerinden atlayabilecek mi? Bom, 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 bom. O da ne? Küçük fil çitin önünde durdu. Atla, dedi koyun. Atlamam. Atla diyorum sana. Canım istemiyor ki. Atla, atla, diye bağırdı koyuna yardım etmek isteyen boğa, salyangoz, elma kurdu, timsah ve su aygırı. Su aygırı, timsah, elma kurdu, salyangoz ve boğa başladılar küçük fili arkasından itmeye. Ama bu hiçbir işe yaramadı. Atlamayacağım, bana ne, atlamayacağım. Haydi itin, itin.
Bütün hayvanlar tempo tutmaya başladı. Bağırdılar, alkışladılar, ıslık çaldılar ama hiçbir şey olmadı. Küçük fil yerinden birazcık bile kıpırdamadı. Tam o sırada koyun filin kulağına bir şey fısıldadı. Bir isim. Ama kimin ismi? Sakın sormayın. Kim olduğunu söylemeyeceğim. Önemli olan sonuç. Bam, bam, bam. Aman popoya dikkat! Ve küçük fil çitten atladı. Bu da 3! Diye neşeyle bağırdı koyun. Bağırmaktan yorgun düşmüş bütün hayvanlar derin bir oh çekip uykuya daldılar.
Uyumak için 3'e kadar saymak yeterli mi anne?
Niye daha fazla sayasınız ki? 1, 2, 3, hop uykuya.
Peki koyun filin kulağına kimin ismini fısıldamış? Bir farenin mi?
<laughs> Filler farelerden korkmayı bırakalı çok oldu. Yaklaşın bakalım. Kimse duymasın. Tabii ki benim ismimi. İşte böyle yavrularım. Hadi bakalım, iyi geceler. Hikayemiz burada bitti küçük civcivlerim. Bir dahaki hikayemizde görüşmek dileğiyle. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.